Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Buradan herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün kışlık patlıcan nasıl kurutulur, onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi detaylarını bu videoda hepsini paylaşacağım sizlerle. Evet bakın şimdi dün bizim buranın pazarıydı. Böyle gittik tabii ki güzelce patlıcanları aldık. 20 kiloya yakın patlıcan aldım arkadaşlar. Az olmuyor çünkü kışlık patlıcan dediğin bayağı bir çok olması gerekiyor. Ve şöyle bakın bu şekilde şişman olanlarını böyle doğrayıp kurutma yapacağım inşallah. Evet böyle şu ince olanları da karnıyarıklık doğrayacağım ve bunları da bu şekilde koyabilirim. Evet böyle bakın. Bunları şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şöyle alacalı soyuyoruz. Uzunluğunu istediğiniz şekle göre böyle bölebilirsiniz. Aslında bu patlıcanı ikiye de bölebilirdim ben ama üçe böldüm. Bakın ellerimin de karasına bakmayın çünkü biraz patlıcan doğradığım için patlıcanın böyle hemen elime karası da çıkıyor. Evet bu şekilde üçe böldüm, alacalı soydum. Bu şekilde bakın böyle alacalı soydum ve patlıcanı üçe böldüm. Ve şöyle bunu da ortadan şöyle ikiye bölüyoruz. Bu şekilde ve daha sonra şu şekilde şöyle mesela ne ince ne kalın. Bakın bunu ben böyle doğrayamayacağım ama şurada göstereyim size. Evet bakın şöyle bu şekilde ne ince ne kalın olacak. Çünkü kalın doğradığınız zaman kolay kurumuyor, patlıcanınız kararır. Evet ince olduğu zaman da kuruduğu zaman şey yapıyor, böyle pişerken birbirine karışıyor ve çamur gibi bir yemek haline geliyor. Onun için yani kalınlığını şöyle normal kuruyacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Evet bu şekilde böyle yapacağız ve doğrayacağız. Yani bunu da bu şekilde böyle bakın bunları doğradım böyle ikiye böldükten sonra da daha sonra ne yapacağız? Bakın böyle doğradığım şeyi böyle bir leğene suyu doldurdum ve içine bir kaşık tuz attım. Yemek kaşığıyla tuz attım ve bakın böyle patlıcan bunun içinde biraz bekledi. Yani ben bu leğeni doldurana kadar mesela bunu böylece buraya alıyorum. Böyle bekledikten sonra bakın. Evet bu şekilde alıyorum. Yani bu üçüncü turum olduğu için bakın leğendeki suyun haline bakın, simsiyah patlıcanın karası çıktı. Artık bu suyu değiştirmem gerekiyor. Ve bunu dökeceğim biraz sonra. Bu üçüncü turu da alalım. Böyle. Bakın. Evet.
Bu şekilde suyunun süzülmesi için böyle ilistire alalım. Kevgire daha doğrusu. Ve burada bu leğenimizin içini doldurana kadar o beklesin ve suyu iyice süzülsün. Evet, bu suyumuzu da artık değiştirelim. Çünkü bakın simsiyah oldu. Hem çekirdekleri döküldü hem de bakın suyun haline simsiyah böyle. Tuzu attığınız için böyle patlıcanın da kara rengi çıkıyor böyle ve biraz daha açık renk oluyor. Evet, hem de mesela kuruturken böceklenmeyi neyi de önlüyor. Ondan dolayı tuz da atalım arkadaşlar bu suyun içine ve bu şekilde yıkayalım ve daha sonra nasıl kurutacağız bunu da onu da biraz sonra şöyle size göstereyim. Evet, bu suyumuzu dökmemiz gerekiyor. Tazeleyeceğiz artık. 3 tur daha yaparız. Sonra bir daha değiştiririz yetmezse. Evet. Evet, bakın suyumu döktüm. O kararmış suyu tekrar yeniden leğene suyu doldurdum ve şöyle bakın tuzunu tekrar atayım. Şöyle bu şekilde bir kaşık atalım. Bunu karıştıralım iyice. Bir dahaki doğradığımız patlıcanlar için böyle. Evet. Şu doğradıklarımı da içine atayım arkadaşlar. Kararmasın. Böyle doğradıkça atın ki içine kararmasın patlıcanlarınız. Evet, bu şekilde böyle. Çünkü diğerini ben sermeye gideceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi bu attığımız tuz ne için de arkadaşlar? Kururken hem beyaz olmasını sağlayacak hem de kış boyu beklediği için biraz daha böceklenmesini önleyecek. Evet, yoksa nemli bir ortamda beklediği zaman, yani nemli olmaması lazım zaten bekletirken. Kuru bir ortamda şey yapmanız, bekletmeniz lazım ki şey olmasın, yani böceklenmesin. Evet, koyduğunuz herhangi bir kutunun. Evet, bakın böyle bu şekilde patlıcanlarımı serdim. Sabahın erken saatlerinde seriyorum ki öğlen güneşini alırken daha çabuk kuruması için. Evet, böyle tam sıcaklarda kurutmanız gerekir. Hava bulanıkken kurutursanız patlıcanlarınız o şekilde ağır kuruduğu zaman da yani şey olmaz, kararır. Ondan dolayı böyle sabah erken saatlerde, havanın sıcak olduğu günde erken saatlerde sereceğiz ki öğlenin sıcağında bunlar daha güzel bir şekilde akşama kadar kurusunlar. Evet, böyle. Bakın bu şekilde dizdim. Ve böyle.
Yani bunun çok olmasına bakmayın arkadaşlar. Kuruduğu zaman bu çok az bir şey kalacak. Evet, daha doğrayacağım. Yani bunun kadar daha iki sefer daha doğramam lazım. Ve bu şekilde bakın. Aslında şöyle beton bir yer olsa da doğrayıp oraya sersek daha güzel olacaktır ve daha çabuk kuruyacaktır. Evet, bu şekilde bakın. İnceliği, kalınlığı bu şekilde olacak. Bakın. Çok kalın da olmayacak, çok da şey olmayacak. Bunun evet kuruyunca kışın yemesine gerçekten doyum olmuyor. Yani yanına da bir de domates, biber kurutuyoruz. Onlardan da ekliyoruz yemek pişirirken. Muhteşem ve muhteşem şahane güzel oluyor. Bunun yemeği tavsiye ederim. Denemeyenler varsa deneyebilir bu şekilde. Evet, bu iyice artık kurumak için yerlerini aldılar böyle. Evet. Bakın böyle seriyoruz. Ben bu şekilde kurutuyorum ve çok güzel böyle kuruyunca halinde göreceksiniz ki çok şahane bir görüntü alıyor. Evet. Bu şekilde hepsini diziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle üst üste gelmesin ki kuruması sıkıntıya girmesin. Evet, böyle hepsinin güneş alacak şekilde dizmek gerekiyor. Evet, yoksa böyle üst üste geldiği zaman kuruması olmuyor. Yani yaş kalıyor. Ondan dolayı böyle hepsinin güneş alması lazım. Rahat bir şekilde kuruyabilmesi için. Evet, böyle. Bakın. Bu şekilde. Evet, aslında çok zevkli. Bazılarına sıkıcı gelebilir belki ama gerçekten çok da zevkli böyle dizmesi. Hele de bitince muhteşem görünüyor böyle. Zaten yemesi ayrı bir <laughs> güzellik, zevk. Yani çok şahane oluyor gerçekten. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın böyle patlıcanlarımı serdim. Artık kurumaya bıraktım böyle. Evet, bayağı oldular böyle. Hatta bir kısmını da böyle karnıyarıklık bıraktım. Onları da karnıyarık yapacağım inşallah. Evet, bunlar artık kuruyacak böyle.
Evet arkadaşlar, patlıcanlarım bu şekilde kurumaya devam ediyor. Bir gün sonra bu hale geldiler. Evet bakın, yerdekileri de bunun aralarına yerleştirdim böyle boşluklara. Evet, patlıcan gerçekten çok su kaybına uğruyor ve bu şekilde böyle azalıyor maalesef. Evet, iyice kurutalım patlıcanlarımızı. Sonra böceklenme falan sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olun. Abonelik ücretsizdir. Beğeni yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Ve bildirim zilini de açarsanız gelecek yeni güzel videolardan haberiniz olur. Evet bakın, patlıcanlarımız kurudu. Bu şekilde iki bakın tepsi oldu. Evet, bunlar iyice daha da böyle kurusun. Böyle güneşe aldım, tam güneşe şeyde yerde seriliyken tam güneş almıyordu biraz. Alan yerler, güneş alan yerler daha güzel kurumuştu. Ama bakın gayet de güzel kurumuşlar. Evet bakın mis gibi oldular. Ama biraz daha hafif nemli gibi. Bakın böyle şöyle böldüğünüz zaman kırılması lazım. Maalesef daha tam kurumamış. Bunu arada bir karıştırıp böyle güzelce her tarafının kurumasını beklemeliyiz. Evet, daha sonra hava almayan ya bir poşetin içine ya da bir bidonun içine doldurup o şekilde saklayabiliriz. Evet, poşetin delik olmaması lazım arkadaşlar. Hiç hava almaması lazım böyle. Ve daha güzel kuru bir şekilde saklayabilmek için. Ayrıca güneşten de uzak tutacağız daha sonra poşete aldığımız zaman gölge bir yerde, serin bir yerde tutmamız gerekiyor. Evet, şimdilik güneşte iyice böyle kurusun. Evet arkadaşlar, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Güzel günleriniz, sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.